Gizemli Bilgiler kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün tarih köşesi ile karşınızdayım. yirmi yedi Eylül dünyada neler olmuş hepimiz bir bakalım. yirmi yedi Eylül Dünya Turizm Günü olarak ilan edilmiş. Dünyada turizm bilincinin oluşturulup geliştirilmesi için Dünya Turizm Örgütü'nün Birleşmiş Milletler İspanya'nın Torremolinos şehrinde yaptığı bir toplantıda yirmi yedi Eylül'ü Dünya Turizm Günü olarak ilan etmişler. bin beş yüz yirmi dokuz Kanuni Sultan Süleyman komutasındaki Osmanlı ordusu birinci Viyana kuşatması başladı. bin dokuz yüz kırk Nazi Almanyası, İtalya Krallığı ve Japon İmparatorluğu Berlin'de Tripartite Paktı'nı imzaladı. bin dokuz yüz altmış iki Yemen Arap Cumhuriyeti kuruldu.
Booster ignition and liftoff of Space Shuttle Discovery, taking the space station to full power for full science.
iki bin yedi NASA Dawn uzay sondasını asteroid kuşağına fırlattı.
This is Mission Control Houston.
Discovery roll program.
Roger roll, Discovery.
Discovery's roll maneuver is complete. It is now in a heads down position on track for its flight to the International Space Station.
iki bin yirmi yirmi yedi Eylül'de Dağlık Karabağ Savaşı başladı. yirmi yedi Eylül tarihinde dünyada tüm olanları tarih köşemizde dinlediniz. Teşekkür ederim beni dinleyip izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.